Büyük anlar çok büyük fırsatlardan doğar.
Her şey bugün belli olacak. Ya zaferle çıkacağız ya da sürünerek yenilmiş olarak.
Bu gece burada olmayı hak ettiniz.
Mükemmel olmak, oradaki skor tabelası değildir. Kazanmak da değildir.
Hata yapma sınırı çok dar. O kadar dar ki örneğin yarım adım geç ya da erken başaramayabilirsiniz. Bu bu kadar sınırda bir şey. Yarım saniye yavaş ya da hızlı tutunamayabilirsiniz.
Bir maç.
Bu anı yaşayabilecek misiniz?
Cehennemden tırmanarak çıkabiliriz.
Ve onları yere sereceğiz çünkü bunu yapabiliriz.
Ben sizi yapmaya zorlayamam. Siz yanınızdaki adamın suratına bakın. Gözlerinin içine bakın. Bence sizinle beyler o bir santimi kat edecek bir adam göreceksiniz. Öyle bir adam göreceksiniz ki kendini bu takım için feda edebilecek. Çünkü zamanı geldiğinde aynını siz onun için yapacaksınız. İşte beyler bu bir takımdır.
Bunu yapabilirseniz beyler, o zaman mükemmelsiniz.
Bakın ben sizler için yapamam. Ben çok yaşlıyım. Ama etrafıma bakınca bu genç suratları görüyorum.
Artık sıra sizin diyorum.
Futbol budur beyler. Hepsi bu.
Şimdi çıkın ve alın. Bitirin işlerini.
Şimdi, şimdi ne yapacaksınız?
Taraftar destek veren Mustafa da var. Gullit karşısında May üstüne üstüne gitti. Gullit şu pozisyonda vurdu, yaptı gol! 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 Mükemmel bir gol! Gullit yaptı golü. Fenerbahçe Manchester'da bir sıfıra geçiyor. Harikasın Gullit. Zorlu kurtu vurdu ve Gullit yaptı golü.
Maldonado. David. Kaleye. Şut! Allah'ım gole bak! Yok böyle gol! Avrupa sahalarında şapkanı çıkartın. Önünde de eğilin. Ayakta da durun. Selam da verin. David! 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 David!
Alves. Alves oldu. Bitti. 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 Bitti bu iş.
Hadi Türkiye, hep birlikte ağlayalım şimdi. Ağlamak istiyoruz. Haydi Volkan, gecenin kahramanı.
Fenerbahçe çeyrek finalde. Çeyrek finalde.